Hüdapar Genel Başkanı İshak Sağlam iç gündemin öne çıkan gelişmeleri hakkında bugün değerlendirmelerde bulundu. Sağlam'ın gündeminde seçim barajı, hazine yardımı ve YÖK'ün atama yönetmeliğinde yaptığı değişiklikler vardı. İshak Sağlam, geçtiğimiz hafta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamış olduğu ekonomik reform paketi hakkında da değerlendirmelerde bulundu.
Türkiye'de siyaset kurumu her geçen gün çözümün adresi olmaktan daha da uzaklaşmaktadır.
Hüdapar Genel Başkanı İshak Sağlam, iç gündemin öne çıkan gelişmeleri hakkında değerlendirmelerde bulundu.
Yürütülen algı operasyonları, masa başı mühendislikler, kullanılan ötekileştirici dil ve şiddet bile
Son günlerde Siyasi Partiler Kanunu ve Seçim Kanunu hakkında hükümet kanadından gelen açıklamaları değerlendiren Sağlam, siyasette tekelleşmenin önüne geçilmesi çağrısında bulundu. İktidar Partisi yetkililerinin seçim barajı ve hazine yardımı ile ilgili açıklamalarının büyük bir hayal kırıklığı olduğunu belirten Sağlam, siyasetin önünün tıkanması pahasına partisel menfaatlerin korunmasının amaçlandığını söyledi. Bu adaletsizlik yıllardan beri kamuoyundaki beklentilerin boşa çıkmasına ve Türkiye'nin normalleşmesinin daha uzun yıllar ötelenmesine neden olacaktır. Türkiye bu kısır döngüye mahkum edilmemeli, var olan adaletsizliklere yenileri eklenmemelidir.
taraflar, siyaset kurumunu halkın gündeminden uzaklaştırmaktadır.
Türkiye'de halkın iradesinin yönetim kademelerine adil bir şekilde yansımadığını ifade eden Sağlam, parlamentonun güçlendirilmesi ve temsilde adaletin sağlanması için barajın sıfırlanması ve siyasi partilerin eşit koşullarda seçimlere girebilmesinin önündeki engellerin kaldırılması çağrısında bulundu.
Halkı partilere bölerek
Partili Cumhurbaşkanlığı sistemine geçişle birlikte seçim barajı varlık nedenini yitirmiştir. Temsilde adaletin sağlanması için seçim barajı kaldırılmalı, seçime girme yeterliliği bulunan tüm partiler hazine yardımından yararlandırılarak adil rekabet imkanlarına kavuşturulmalıdır.
memlekete de düşmanlıktır.
YÖK'ün atama yönetmeliğinde yaptığı değişiklikler hakkında da değerlendirmelerde bulunan Sağlam, atamaların adalet, ehliyet ve liyakat esasına göre yapılması gerektiğini vurguladı.
Siyasi kişiliği ve söylemi nedeniyle altmış altmış
Bilimsel çalışmalar, yeni icatlar, teknolojiye öncülük etme ve erdemli insan yetiştirmekle gündemde olması gereken üniversitelerin tayinler, atamalar, kadrolaşmalar, ideolojik dayatmalarla çıkar çatışmaları nedeniyle gündemi işgal etmeleri geleceğimiz açısından endişe vericidir.
beş yaşlarındaki insanların yollarının seçilerek
Hüdapar Genel Başkanı İshak Sağlam, YÖK'ün son adımının atamalarda yaşanan sıkıntıların ciddi bir soruna dönüştüğünün göstergesi olduğuna dikkat çekti. Yapılan değişikliğin tavizsiz bir şekilde uygulanması, üniversitelerin özgünlüğü için hayati önem taşımaktadır. Üniversiteler, rant devşirme ve ideolojik faaliyetlerin değil, bilimsel çalışmaların merkezi haline gelmelidir.